İle ilgili şöyle bir şey belki <clears throat> ifade edebiliriz. Biliyorsunuz yakın zaman içinde Peygamberimize hakaret içerikli bir takım filmler çekildi böyle ve bu epey bir gündem oldu dünyada.
Evet, evet.
Şimdi hocama katılıyorum. Yani manipüle edilmeye çalışılıyor.
Kesinlikle.
Müslümanlık çok taraflı, hani basında klasik bir şey vardır ya, yani bir işte <clears throat> köpek insanı ısırdığı zaman bu bir haber konusu olmaz ama bir insan köpeği ısırırsa bu manşetten verilir. Algıda seçiciliktir. Yani özellikle böyle aslında sadece İslam'la ilgili değil. Bakın yani Batı'da Hristiyanlık karşıtı insanlar da Hristiyanlığı kötü göstermek için işte mesela dikkat edersiniz bütün sanki kilise babaları, rahipler çocuk istismarcısıymış gibi böyle bir izlenim oluşturmaya çalışılıyor. Ülkemizde de veya Müslüman ülkelerde de böyle. Yani Müslümanlık böyle sanki bir barbarlıktır, bir geri kalmışlıktır şeklinde böyle bir imaj çizmeye çalışıyor. Tabii şimdi dışarıdan bakan bir insan için açıkçası yazık ki bu çizilen imajı, oynanan oyun sebebiyle Müslümanlığın çok iyi bir imajı yok dışarıdan. İçine girmek lazım. İçine girdiğiniz zaman ne kadar yanıltıcı olduğunu görebiliyorsunuz bu yönlendirmelerin. Ama tabii biraz kendimizi de yine sorgulamamız lazım. Şimdi çok seviyesiz, çapsız, kalitesiz bir film çekiliyor. Peygamberimize hakaret içerikli, İslam'a hakaret içerikli. Müslümanlar barbar olarak gösteriliyor. Ve biz o filmi izleyerek, o filmle hareketle ortalığı yıkıp yakıyoruz. Gidiyoruz bir büyükelçiyi öldürüyoruz. Ve bunu yapanlar Müslümanlar, bütün dünya medyası da bakın işte Müslümanlar bunlar diye.
Kimi öldürdüler
Amaçlanana hizmet ediliyor
Bir
affedersin?
aslında.
büyükelçi hatırladığım kadarıyla Libya'da öldürüldü.
Libya'da olanlar.
Yeni mi?
Yo, epey oldu. Yani epey derken
Oldu. Yani bu olaylardan sonra gerçekleşen bir şeydi hocam.
Geçen sene.
bir sene
Geçen sene kadar.
Geçen sene.
filan takribi bir süresi var, evet.
Yani şimdi onlar aslında istedikleri malzemeyi biz veriyoruz bir manada bu boyuttan baktığımız zaman.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu tip konulara refleks verirken daha Kur'ani, daha nebevi anlayışa uygun bir şekilde, daha akil bir şekilde, daha rasyonel bir şekilde, daha ne diyelim çabuk galeyana gelmeden, çabuk böyle heyecana kapılmadan tepkiler vermek yakışır Müslümana. Çünkü İslamiyet, Müslümanlar, İslam dini Müslümanların hayatına etki ettiği kadar hiçbir din o dine mensup kişinin hayatını etki etmez. Siz az önce söylediniz. Tüm hayatımıza, her dakikamıza yansıyan bir yönü var İslamiyet'in. Bunu düşünmemiz, görmemiz gerekiyor. Son olarak da şunu söyleyeyim. Kur'an'a gerektiği değere önem vermiyoruz demiştik. Şimdi ben yeni bir çalışma hazırlıyorum. İnsanların dini konularda kendini kandırma yollarıyla ilgili. Dikkat ederseniz insanlar gün içerisinde sayfalarca gazete okuyabiliyorlar. Sayfalarca işte mecmua dergi karıştırabiliyorlar. Veya sosyal medya çılgınlığı var günümüzde. İşte sosyal medyaya girip sayısız tweet okuyabiliyor. Kim ne yazmış diye veya Facebook'a göre kim ne yayınlamış falan diye dakikalarını, saatlerini öldürebiliyor. Ama sıra işte yaratıcının sana göndermiş olduğu ilahi mesajı oku Kısmına geldiğinde nedense insanlar hiç vakit bulamıyorlar, üşeniyorlar, okuyamayız diyorlar, anlayamayız diyorlar ve sıra sıra,
Ama başkasının hayatını röntgenlemek daha cazip geliyor nedense insanlara.
evet, sıra sıra bahaneler böyle dikkat ederseniz sıralanmaya başlıyor. Yani biraz kendimize gelmemiz lazım. Çünkü Kur'an'ın tavsiyeleri bizim faydamıza olan tavsiyeler.
İnşallah.
Allah haşa bir parti lideri değil. Yani ona iman eden sayısı kadar güçlenecek veya hiç kimse inanmasa güç kaybedecek bir varlık değil. Allah zatı itibariyle zaten her şeye hakim olan, her şeyi yaratan bir varlık.
Evet.
Dolayısıyla insanlar ibadet edeceklerse Allah bu ibadetin kendi faydalarına olduğunu, Allah'a kulluk edeceklerse bu kulluğun kendi faydalarına olduğunun farkına varması ve ilahi mesaja bu kadar duyarsız kalmaması gerekir diye düşünüyorum.